Merhaba, Ekim ayı fon bültenimize hoş geldiniz. Fed'in faizleri uzun süre yüksek tutacağına dair mesajları hisse senetleri başta olmak üzere risk iştahına duyarlı piyasalarda baskı oluşturuyor. A B D'de tarihi yüksek seviyelerine ulaşan tahvil faizleri altın fiyatını sınırlarken arz kesintileri ise petrol fiyatını destekliyor. A B D'nin ılımlı bir yavaşlamaya girip girmeyeceği piyasalar açısından en önemli konu başlığı. Politika faizini beş puan artıran T C M B'nin para politikasında sıkılaştırmanın devam edeceği vurgusu Türkiye risk priminde iyileşme sağlıyor. Türkiye finansal varlıklarına yönelik yabancı yatırımcı ilgisinin gelişimi kritik bir unsur olarak yakından izleniyor. Bu gelişmeler ışığında yatırımcılarımıza üç farklı fon dağılımı öneriyoruz. Düşük riskli fon dağılımı yüzde kırk beş temkinli fon sepeti fonu, yüzde kırk özel sektör borçlanma araçları T L, yüzde on beş altın fonundan. Orta riskli fon dağılımı yüzde kırk beş altın, yüzde on beş yerli hisse senedi T L, yüzde on beş özel sektör borçlanma araçları T L, yüzde on beş temkinli fon sepeti fonu, yüzde beş yabancı hisse senedi, yüzde beş Eurobond borçlanma araçları fonundan. Yüksek riskli fon dağılımı ise yüzde altmış altın, yüzde yirmi beş yerli hisse senedi T L, yüzde on özel sektör borçlanma araçları T L, yüzde beş yabancı hisse senedi fonundan oluşmaktadır. Detaylı bilgi için web sitemizden yatırım fonları bültenimizi inceleyebilirsiniz. Kasım ayında görüşmek üzere.